Aşık oldum abiciğim. En ucuz eşyalarla hayatta.
Kapak açmak için bir aparatı var. Bundan milyon
Yani bu malzemelerle yapabilirsin de. Düşün bak, en boktanlarını almışlar, yine bin lira tutmuş ha. En boktanlarıyla bin lira yani. <laughs> Koşullar çok ağır, evet. <laughs> Buradaki en büyük sıkıntı mat. Matın iyi olması lazım abi. O var ya, üç saat yattım mı orada götün belin her şeyin tutulur. Sizin kamp kaça mal oldu? Ben size söyleyeyim mi harbiden? Toplam yedi kişilik ekipman aldım. Toplam yedi... Ne on bini? Ne on bini? Hayırdır amına koyayım? Toplam yedi kişilik ekipman. Çadır, mat, şişme yatak ama mat dediğim on sekiz tane mat. Niye on sekiz tane? İşte hepsinin altına serelim diye. Bütün çadırların içine uygun şişme yataklar, pompa. Biliyorsunuz işte birlikte belirledik zaten onlar. Toplam... Lan kaçtı amına koyayım ya? elli K falan değil, o kadar da değil de. Yanlış hatırlamıyorsam... Dur bakayım, Bırt'ta otuz muydu yirmi miydi lan? yirmi küsür müydü? Öyle bir şey olması lazım. Dur şimdi bakıyorum. Yazıyorlar. yirmi. Toplam yirmi bin liraya almışız hepsini ama hani öyle böyle değil yani. Yemek setleri, ışıklar, kafa ışıkları, pompalar, matlar, e, yastık, yok yastık yok. Yataklar, çadırlar, orta tente, basement yani. Bayağı bir şey vardı, yirmi bin lira. Yani böl yediye ona göre düşün. E, iki tane büyük masa, bir tane küçük masa, yedi tane oturma sandalye, bir tanesi hatta yedi yüz liralık o işte arkası yatabilen bel için aldık onu. Evet, tek seferlik değil, alıyorsun ömür boyu kullanıyorsun misali. Aslında iyi. Yani en pahalı ürünlerden almadık. Şimdi orada mesela on bin liraya da çadır var, on beş bin liraya da çadır var. Bizim çadır üç kişilik çadır işte atıyorum üç bin lira, anladın mı? Ondan üç tane aldık. İçlerini doldurduk. Öyle yani. Pompalar şeyleri, yatakları şişirmek için. İyi fiyat. Güzel fiyat yani.
Tek başıma gitseydim, kendime sadece kamp ekipmanları alsaydım oradan herhalde çadır her şeyle birlikte bir yine kaliteli mallardan bu arada gerekli gereksiz birçok şeyi eleyebilirsiniz orada ama dokuz bin lira sekiz bin lira tutardı. E baktığın zaman o, o çadırdan dolayı sekiz dokuz bin lira diyorum. Burada bu çadır yani hikaye. Çanta aldık. Çok güzel büyük bir kamp çantası aldık. Sarı böyle bu kadar su geçirmez. Buzdolabı aldık. Onun içinde buzdolabı da var. Şişme buzdolabı. Öyle. Ama bunlar ilk temel malzemeler. Sonrasında ben girdim bir sürü şey aldım yani. Powerbank'ler bilmemler. Onlar da bayağı tuttu. Tuttu be. Ev alsaydınız daha karlıydı. Ulan bana yirmi bin liraya bir ev alsana gözünü seveyim. yirmi bin liraya bana ev bul, ben sana elli bin lira vereyim amına koyayım. Nerede yirmi bin liraya ev alıyorsun? yedi kişi, yedi kişi. Onu atlıyorsunuz. Evet. Eline sağlık Orkun'un.